Merhabalar. Bu dersimizde yöneltme fonksiyonunu işleyeceğiz yönetimin. Yöneltme fonksiyonu, örgütleme fonksiyonunun devamında örgütü e, yaptığımız plana yöneltmek için, yani koyduğumuz hedeflere yöneltmek için yaptığımız uğraşları kapsamakta ve bunun da özünde aslında motivasyon yatmakta. Fakat insan faktörüyle fazlasıyla ilgilendiği için yönetme fonksiyonu en karmaşık fonksiyondur denilebilir. Bunun sebepleri burada yazdığı gibi insanların birbirinden farklı olması ve her zaman rasyonel davranmaması ve bunlar insanların motive olmak için çok farklı etkenlere ihtiyaç duymasına sebep olabiliyor. Bir yerde veya bir örgütte veya bir koşulda sağladığı motivasyon başka bir koşulda veya örgütte işe yaramayabiliyor. O yüzden başarılı bir yönetme sisteminde şu etkenler yönetme sisteminin e, belirleyicileri olabiliyor diyelim. Yöneticinin becerisi ve tarzı, emir komuta ilişkisi, haberleşme sistemi, astın psikososyal durumu, motivasyon, örgüt iklimi ve kültür, disiplin, demokratiklik seviyesi ve liderlik yönetme sisteminin başarısını doğrudan etkileyen etkenler. Emir komuta ilişkisine baktığımızda astlara verilen talimatlarda dikkat edilecek hususları göz önüne alırsak başarılı bir emir komuta ilişkisi kurmuş olabiliyoruz. Emirler e, tabii günlük dilde kullandığımız bu e, emir dendiği zaman daha farklı bir anlamı var. Fakat yapılması gereken işin belirtilmesi anlamına geliyor emir. Ve bir emirde dikkat etmemiz gereken hususlar emrin tam ve anlaşılır olması, astların yeterlikleriyle uyumlu olması, yapılabilir yani makul olması, hiyerarşik düzeni izlemesi ve astın psikolojik durumuna uygun olması emrin etkili olması için göze alınması, göz önüne alınması gereken etkenler. Ve emirleri iki türlü verebiliyoruz. Yani talimatlarımızı sözlü ve yazılı olarak. İkisinin kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Sözlü talimatlar zaman tasarrufu sağlar, yerine göre motivasyon sağlar ve biraz önce göz önüne aldığımız unsurların kimisinde geri bildirim sağlar. Örneğin hasta psikolojik durumunu anlamak gibi.
Yazılı talimatlar ise unutmayı ve inkarı engeller, daha sonra tekrar kontrol edilmesi kolaydır. Belgelendirme sağlar. Çok sayıda kişiye verilen ve karmaşık talimatlar yazılı verilmelidir demiş kaynağımız. Çünkü herkesin eşit bir düzeyde anlaması için ve herkesin tekrar erişebilmesi için ve aynı zamanda emri verenin tasarruf etmesi için yazılı talimatlar bu alanda ön plana çıkıyor. Etkin bir emir komuta ilişkisinin sağlanması için takım ruhunun sağlanması, personelin tanınması, yöneticinin örnek olması, uygun bir ödül ceza düzeninin kurulması, dengeli örgüt çalışan ilişkisi ve geri bildirim önemli etkenler. Takım ruhu sağlanması, çalışanların ortak amaçlar etrafında birleşmesiyle hedeflenen e, amaçlara veya e, hedeflere diyelim kısaca daha kolay ulaşılmasını veya daha iyi ulaşılmasını sağlıyor. Fakat farklı bölümlerde çalışanlarda sağlanması zor olabilir takım ruhu sağlanmasının, özellikle büyük örgütlerde ve örgütlemede bahsettiğimiz fonksiyonel örgütlemelerde farklı örgütlerde, farklı bölümlerde çalışanların kendi bölümlerinde takım ruhu oluşturabildiği ve işletme bazında takım ruhu oluşturamadığı görülebiliyor. Emir ve e, personelin yeterliliklerinin uyuşması için personelin tanınması, onun yeteneklerinin, geçmişinin öğrenilmesi veya performansının gözlemlenmesi gereklidir diyebiliriz. Yöneticinin örnek olması, asların emri kabulünde veya gerçekleşme isteğinde önemli bir etken. Eğer astan beklenen bir özellik veya gerçekleştirmesi istenen bir e, hedef, düzey varsa bunu yöneticinin halihazırda yapıyor olması gereklidir. Uygun bir ödül ceza düzeninin kurulması ise işletmede hangi davranışın ödüle veya cezaya yol açacağının belirtilmesiyle gerçekleştirilir. Ödül öncelikli olmak üzere ikisinin de etkin bir biçimde kullanılması lazım. İnsanların daha iyi performans göstererek veya hedefleri daha iyi gerçekleştirerek veya bazen gerçekleştirerek ödüle ulaşacağı, buna ulaşmayanların veya bunu gerçekleştirmek istemeyenlerin ise cezalandırabileceği veya yapılmaması istenilenlerin Yapılması halinde bunun bir cezasının olacağının bilinmesi önemli. Aksi takdirde motivasyon kaybı çok yaygın ve derin olabilir örgüt içerisinde. Dengeli örgüt-çalışan ilişkisi, örgüt ve çalışanların amaçları arasında uyum sağlanmasıyla başlar aslında. Her çalışan örgütten önce kendi ihtiyaçlarını gidermek için veya kendi amaçları için örgüte gelir. Ama burada örgüte geldiğinde kişiye örgüt amaçlarıyla kendi amaçlarının örtüştürülebileceği gösterilirse kişide örgüt amaçlarını gerçekleştirmek için yüksek motivasyon ortaya çıkacaktır. Ve geri bildirimde emrin ne ölçüde gerçekleştiğinin anlaşılması, bu sırada karşılaşılan problemler ve belki bunlara çözüm bulunması sonrasında ve emir komutada yapılan hataların anlaşılması için gerekli bir faaliyet diyebiliriz. Evet, örgütlerde güç, etkileme ve otorite. Peki kişiler yöneticileri neden, ne, nasıl veya hangi etkenler altında takip ederler veya onların emirlerini nasıl dinlerler? Aslında burada üç tane unsurdan bahsediliyor ve üçü de birbirinin içine, e, üçü de birbirini içeriyor diyebiliriz. E, etkileme, başkalarının hareketlerini veya tutumlarını değiştirebilme kapasitesi, güç, başkalarını etkileyebilme yeteneği ve otorite de bir örgüt içerisinde kullanılan gücü anlatmaktadır. Bunu elde etmenin birkaç tane yolu var. Örneğin gücü elde etme bir formal yoldan elde edilebilir. Yani kişiyi örgütte belirli bir yönetici makamına atayarak onun söylediklerinin yapılmasına çalışabilirsiniz. Fakat bu her zaman da işe yaramayabilir. Kişiler e, tecrübesiyle veya teknik bilgisiyle veya yaşıyla seçtikleri başka bir güç odağında tercih edebilirler. Bunlar formal yapıları kolaylıkla bozabilen etkenler. Fakat normalde e, yöneticilerin etkileme kapasitesiyle veya başkasının hareketlerini değiştirme kapasitesiyle güç elde etmesini ve bunu örgüt içerisinde kullanarak otorite elde etmesini bekliyoruz. Evet, motivasyon asıl ulaşmaya çalıştığımız etken demiştik yöneltmede. Peki nedir motivasyon? Motivasyon davranışları doğuran, sürekliliğini sağlayan ve ona yön veren herhangi bir güçtür. Çalışanlarda istek yaratılması, geliştirilmesi veya sürdürülmesi bu aslında motivasyonla tanımlanabilmektedir.
Peki motivasyon nasıl oluşturulabilir? Kişilerin beklenti ve ihtiyaçları, amaçları, davranışları ve gel-, verdikleri geri bildirimle motivasyon sağlanıp sağlanmadığı anlaşılmaya çalışılır. Ve sıradan bir motivasyon süreci şu şekilde oluştuğunu düşünüyoruz. İhtiyaçlar ve teşvik unsurlarının uyarılma, örneğin kişinin kendi ihtiyacının farkına varması, daha sonra bu, bunu giderecek tutum ve davranış sergileme ve sonucunda tatmin ve verimliliğe ulaşma. Tabii bizim demek ki ne yapmamız lazım motivasyon sürecini başlatmak için? Örgüt amaçlarının kişi amaçlarına hizmet edeceğini e, göstererek veya benimseterek diyelim, e, ortaya çıkan ihtiyaçların örgütte istenen faaliyetlerce tatmin edilebileceğini anlatmamız lazım. Evet, yine motivasyon sürecinden bahsedersek, biraz önce bahsettiğimiz gibi işletme amaçlarını gerçekleştirecek kişiler, kişisel ihtiyaçlarını tatmin edebileceklerine inandırılması aslında. Kişiler çünkü tatmin edilmemiş ihtiyaçlarla e, örgüt içerisine gelir. Bu bir stres oluşturur, bir gerilim, gerilim oluşturur kişide ve amaca yönelik bir davranış ortaya çıkar. Amacın gerçekleşmesiyle tatmin edilmiş ihtiyaç ortaya çıkmasını bekliyoruz ve buradaki stresin, gerilimin azalmasını bekliyoruz. Evet, motivasyon teorileri var. Peki insanları nasıl motive edebiliyoruz? Nasıl motive ederiz? Biraz önce bahsettiğimiz aslında beşeri özelliği yöneltmenin en çok burada ortaya çıkıyor. Çünkü yöneltmenin asıl amacı çalışanları motive ederek işletme veya örgüt amaçlarını gerçekleştirmek. Burada iki tane e, ikiye temelde ikiye ayrılabiliyor e, motivasyon teorileri. Bunlar kapsam kuramları ve süreç kuramları olarak değerlendiriyor. Kapsam kuramları içerisinde zaten sizin de tanıdığınız ihtiyaçlı hiyerarşisi kuramıyla başlayan ve buna benzeyen çift faktör kuramı, başarma ihtiyacı kuramı, varoluş, aidiyet ve gelişme ihtiyacı kuramı ve süreç kuramlarında ise şartlandırma ve pekiştirme kuramı, beklenti teorisi, eşitlik kuramı ve amaç kuramı yer almakta. Evet, e, motivasyon teorilerinde kapsam kuramlarına baktığımızda daha önce de çokça defa kullandığımız Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi kuramı ilk başta yer alıyor. En popüler ihtiyaç hiyerarşisi, ihtiyaç hiyerarşisi kuramı Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi kuramı olarak tanımlanmış. İhtiyaçlar davranışı belirleyen faktörlerdir denmiş ve ihtiyaçlar hiyerarşiye sahiptir. Yani temel ihtiyaçlar giderilmeden daha üst düzey ihtiyaçlar gerçekleştirilmez denmiş. Çift faktör kuramında içsel etmenler ve dışsal etmenler olarak ikiye ayırma söz konusu. İçsel etmenler kişinin içeriden veya kendisiyle ilgili veya kendisinden kaynaklanan motivasyon faktörleri, dışsal etmenler ise dış etkenlerden kaynaklanan motivasyon faktörleri olarak ikiye ayrılmış ve bu dışsal etmenlere hijyenik faktörler de denmekte. Kişiyi motive eden faktörlerin daha fazla içsel etmenler olduğu düşünülmektedir. Çift faktör kuramında peki bunlar nedir? Sorumluluk, otonomi, kendine saygı ve kendini kanıtlama gibi veya kendini geliştirme dediğimiz, kendini gerçekleştirme dediğimiz Maslow'un ihtiyaçları arasındaki gibi etkenler içsel motivasyon yaratan etmenler olarak sayılmış. Dışsal etmenler, hijyenik faktörler ise fizyolojik çalışma şartları, aydınlatma, ısınma, rahatlık gibi ücret ve diğer karşılıklar ve şirket politika ve uygulamaları dışsal etmenler olarak ayrılmış veya özlük hakları da burada sayılabilir diyoruz. Evet, kapsam kuramlarına devam edersek bir diğeri ise başarma ihtiyacı kuramı kazanılmış ihtiyaçları tanımlamakta ve sınıflandırmaktadır. Kazanılmış ihtiyaçlar dediğimiz kişinin yaşam boyunca kazandığı daha çok sosyal çevreden edindiği ihtiyaçlar diyebiliriz. Fizyolojik ihtiyaçlar dışındaki ihtiyaçlar yani bunlar. Örneğin ilişki kurma ihtiyacı, bir gruba girme, sosyal ilişkiler gibi, güç kazanma ihtiyacı, başkalarını etkileme ve başarma ihtiyacı, bilgi ve yetenek kullanarak hedefe ulaşma. Bunlar da tahmin edebileceğiniz gibi hiyerarşik olarak sınıflandırılmış ve e, Maslow'un ihtiyaçları arasında düşünürsek sosyal ihtiyaçlardan kendini gerçekleştirme ihtiyacına kadar ortaya çıkan ihtiyaç türleri diyebiliriz. Evet, varoluş, aidiyet ve gelişme ihtiyacı kuramı da yine diğerleriyle benzer bir şekilde aslında ihtiyaç türlerini üç bölüme ayırmıştır. Varoluş ihtiyacı, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini düşünürseniz ilk iki temel ihtiyaç fizyolojik ve güvenlik ihtiyacı, aidiyet ihtiyacı ise başkalarıyla ilişki kurma, yani sosyal ihtiyaçlar ve gelişme ihtiyacı, yeteneklerini geliştirme ve bunları gösterme ihtiyacı olarak ortaya çıkmaktadır. Tabi bu kapsam kuramların tamamı daha fazla motivasyonu daha yüksek ihtiyaçlarla tanımlayabiliriz demektedir. Evet, diğerleri ise süreç kuramlarıydı hatırlarsanız. Süreç kuramlarında ilk iki kuram şartlandırma ve pekiştirme kuramı ve beklenti teorisi. Şartlandırma ve pekiştirme kuramında bireyler en çok ödüllendirilen davranışa yönelmektedir denmektedir ve bireylerin davranışları ödüllerin kontrol altında tutulmasıyla şekillendirilebilir. Yani bir yönetici ödülleri doğru bir şekilde tanımlayarak istediği davranışı elde edebilir denmektedir. Beklenti teorisinde ise doğru ödüllendirilmiş davranış iş başarısı getirir denmektedir. Burada da ödüllerin çok daha iyi ölçülüp tartılması gerektiği anlatılmaktadır. Bireyler fayda maliyet kapsamında güdülenir. Eğer değmeyeceği çıkarımı yapılırsa motivasyon sağlanmaz. Kişinin kendini sağlayacağı, pardon, kişinin kendini sağlayacağı e, faydayla motive olacağını bahsetmektedir. Eşitlik kuramı, işletmeye yaptıkları katkı mertebesinde ödül almak isteyeceğini söylemiştir çalışanların. Burada demek ki çalışan sürekli tartmaktadır yapacağı iş ve alacağı ödülü. Kendilerinin ve çalışma arkadaşlarının da girdi ve çıktılarını göz önüne alarak değerlendirme yapar. Yani sadece kendisiyle değil, çevresiyle de sürekli bir ölçme halindedir demiş kişi. Ve eşitliğin bulunmadığı düşünülürse girdi veya çıktı tahrif edilebileceği gibi işletme terk edilebilir. Yani kişilerde daha önce bahsettiğimiz demokratiklik veya adalet gibi veya disiplin gibi unsurlar örgüt içerisinde yoksa, hakkaniyet ilkesini uygulamıyorsa burada çalışanlarda motivasyon yaratılamaz. Hatta literatürde de bahsedildiği gibi en iyi çalışanınızı da kaybetme riskiyle karşı karşıyasınız. Amaç kuramında yüksek amaç belirleyen kişi daha yüksek performans gösterecektir denmiştir. Yani yükselmek isteyen, kendini göstermek isteyen kişilerde motivasyon yüksek olacaktır.
Ve motivasyon yaratacak bir amaçla bulunması gerekenler belirgin ve açık, gerçekçi ve zorlayıcı ve çalışanların katılımı sağlamalıdır denmektedir. Demek ki yöneticiler amaçları belirlerken bunları belirgin ve açık olarak açık, e, ortaya koymalı, emirleri ve talimatları ve bunların gerçekçi ama mücadeleyi ortaya koymayı gerektirecek kadar zorlayıcı olması lazım. Yani ulaşılabilir ve yüksek olması lazım ve çalışanların katılımını, onların kabulünü de sağlaması önemli. Evet, başlıca motivasyon araçları peki nelerdir? Da burada, burada aldığımız not gibi her birey veya grupta işe yarayacak motivasyon stratejileri aynı değildir. Çünkü her örgüt, her sektör aynı değildir ve kişilerin her sektörde, her e, örgütte aynı amaçlarla katılmadığını görüyoruz. Örneğin bir fabrikada çalışacak e, birçok mavi yakalı işçi sadece para kazanmak için gelirken e, bir reklam ajansında işte çalışmak üzere gelen e, herhangi bir alt, alt düzeyde bile olsa bir çalışan daha sonra yükselme motivasyonu daha fazla ol, olabilir. Örgüt içerisinde yükselme motivasyonu daha yüksek olacaktır. Veya sağlık çalışanlarında da yükselme motivasyonunun daha yüksek olduğunu görüyoruz. Evet, motivasyon araçlarına döndüğümüzde ekonomik araçlar olarak ilk sıralamayı aldığını görüyoruz. İşletmenin amaçlarıyla örtüşen davranışların madden ödüllendirildiği ekonomik amaçlar, araçlar motivasyon yaratmak için kullanılabiliyor. Biraz önce bahsettiğimiz süreç kuramlarında olduğu gibi. Burada çalışanlar yüksek gelir elde etmek, prim sisteminden faydalanmak veya kâra katılmak veya işte ikramiye, ücretli izin veya bir maddi ödül gibi e, araçlarla veya ödüllerle motive edilmeye çalışılır. Bir diğeri ise psikososyal araçlar, işte kazanılmış ihtiyaçları tatmin edebilecek, e, sosyal statü sağlamak, yetki vermek, iş güvenliği sağlamak, inisiyatif veya sorumluluk vermek, sosyal hak ve olanaklar sağlamak, takdir, övgü ve yapıcı eleştiri, e, ilginç ve önemli iş vermek, rutin işlerin dışına çıkarmak, çalışma ortamını veya koşullarını iyileştirmek ve çalışanlara genel olarak önem ve değer vermek de psikososyal araçlar olarak göz önüne çarpıyor, çıkıyor.
Evet. Ve en son örgütsel ve yönetsel araçlar. Bunlar ise daha önce bahsettiğimiz demokratiklik gibi açık yönetim politikası uygulamak, yani kişilerin işletme amaçlarını daha iyi anlamasını sağlamak, eğitmek ve yetiştirmek, kişilere yarın e, daha fazlasını elde edebilecekleri yönünde veya kendilerine de katkı yaptıkları yönünde bir e, yol açmak, bu anlamda bir motivasyon sağlamak ve işletme amaçlarıyla örtüştürmek kendi amaçlarını, iş disiplini veya çalışma düzeni sağlamak, yetki ve sorumluluk denkliği vermek, yani işlerin yapılabilir olduğunu göstermek, işe bağlılık ve kararlılığa katılma sağlamak, daha önce bahsettiğim gibi demokratiklik e, sürecini gerçekleştirmek ve etkili bir iletişim sisteminin kurulması, bu da emirlerin daha iyi anlaşılması ve geri bildirim sağlanması açısından önemli. Evet, böylece yöneltme konusunu tamamlamış oluyoruz. Siz de lütfen kaynağımızdaki parçaları okuyarak bu konuyu derinlemesine anlayınız. Günler.